Ankara Beştepe Voleybol Salonu'nda yeniden sizlerleyiz sevgili izleyenler. Oturarak Voleybol Süper Ligi Ankara'da başkentte son buldu ve son bulduğu bölümde ise bizler son karşılaşmanın oldukça keyifli geçtiğini zaten ifade etmiştik. En değerli oyuncu ardından 3. 2. ve şampiyon takımın madalya ve kupasını alacağı tören başlayacak. Salonda öncelikle en değerli oyuncuya ödülü takdim edilecek sevgili izleyenler. 2024-2025 sezonu oturarak voleybol Süper Ligi'nin en değerli oyuncu ödülü takdim edilecek. Bu ödülü takdim edecek kişi ise Türkiye Voleybol Federasyonu Başkan Vekili Alper Sedat Aslandaş olacak. Ve en değerli oyuncu Karaman İl Özel İdare Takımı'ndan Metin Karaca. Gerçekten Metin Karaca gerek milli takımımız gerekse Karaman bugün gösterdiği büyük bir özveri ki ilk setteki o setin sonuna doğru ekstra sayıları, kim bilir takıma ne yönde abilikleri var. Voleybola katkılarından ötürü bizler de ona teşekkür ediyoruz ve 2024-2025 sezonu oturarak voleybol Süper Ligi en değerli oyuncusu Karaman İl Özel İdare Takımı'ndan Metin Karaca. Metin Karaca'ya ödülü takdim edilmesinin ardından 2024-2025 sezonu voleybolda 3. olarak tamamlayan Zonguldak Karadeniz Ereğli takımına madalyaları verilecek sevgili izleyenler. Şimdi onlar sahaya doğru hareketlendiler. Karaman karşısında da aslında keyifli bir mücadele verdiler. Tüm sezon boyunca onların da emeğine sağlık. Gerçekten burada ve Eskişehir'de oynanan ilk etap mücadelelerinde büyük bir özveriyle takımlar fair play çerçevesinde mücadele verdiler. Ve Zonguldak Karadeniz Ereğli takımına madalyalarını vermek üzere Sayın Çetin Ok ve Merkez Hakem Genel Kurulu oturarak voleyboldan sorumlu üyesi Sayın Kazım Burum şimdi sahaya doğru hareketlenecekler.
Oturarak Voleybol Süper Ligi'ni 3. tamamladı. Zonguldak Karadeniz Ereğli takımı yeniden kutluyoruz. Tabii ekranları başında şu anda burada ödül töreninde olmayan, kupaya ilk üçe giremeyen takımlardan da izleyenler varsa onları da kutluyoruz. Bolu Ata Mirası lige veda etti. Onlar son karşılaşmaya Gaziantep Gençlik Spor karşısında çıkmadılar. Onlar bugün lige veda ettiler. Bir kez daha hatırlatalım. 2024-2025 sezonu oturarak voleybol Süper Ligi bugün itibarıyla başkentte Beştepe Voleybol Salonu'nda noktalanıyor. Ve şu anda da Zonguldak Karadeniz Ereğli takımı Çetin Ok kupayı verecek. Merkez Hakem Genel Kurulu oturarak voleyboldan sorumlu üyesi Sayın Kazım Burum da keza aynı şekilde. Tabii baktığımız zaman burada gerek aileler gerekse voleybol severler toplamda 4 gün boyunca gerek ikinci etap gerekse playoff karşılaşmalarını takip ettiler. Bizlerse sizlere canlı yayınla aktardık. Türkiye Voleybol Federasyonu Voleybol TV'de şu anda Tarkan'ı görüyorsunuz ekranda ve Adem Çelik madalyalarını alıyorlar bir bir. Tabii onlar da kupaya yaklaştılar ama Karaman'a yenik düştüler. Madalyalarını aldılar. Birazdan da kupalarını alacaklar. Kaptanın ellerinde yükselecek kupa. Tecrübeli isim Hüseyin Çetinok ve Kazım Burum'un yanında poz veriyorlar şu anda. Nazım'ı da ekranlarınızda görüyorsunuz. Biz de bir kez daha Karadeniz Ereğli takımını tebrik ediyoruz. Onlar kupasını aldılar. Ve şu anda 2024-2025 sezonunu oturak voleybolda ikinci olarak tamamlayan takım anons ediliyor. Adana Yıldız takımı oluyor. Onları da tebrik ediyoruz. Onlar madalyalarını almaya şu anda burada olmadıkları için biz artık şampiyonu çağırıyoruz. 2024-2025 voleybol sezonu Süper Lig şampiyonu olarak tamamlayan Karaman İl Özel İdare Takımı kupa ve madalyalarını almak için onlar artık sahaya doğru hareketlendiler. Hepsinin bir bir emeklerine sağlık.
Şimdi Karaman İl Özel İdare takımına madalyalarını vermek üzere Türkiye Voleybol Federasyonu OTURARAK voleybol Koordinatörü Onur Hoşnut sahaya geliyor. Şimdi bir bir oyuncularla tokalaşıyor Onur Hoşnut. Aslında burada hep birlikte heyecanı yaşadık. Yer yer Onur Bey'den de oldukça yardım aldığımız bir branş oldu OTURARAK voleybol. Şimdi de oyuncular madalyalarını alacak. Hasari'yi görüyoruz başta. O madalyasını aldı. Ardından genç oyuncu Selim madalyasını alacak. Aynı zamanda Türkiye Voleybol Federasyonu Başkan Vekili Alper Sedat Aslantaş kupaları verecek. Bunu da bilgisini vermiş olalım. Şu anda tek tek oyunculara madalyalar dağıtılırken şöyle bir tüm takımdan bahsedelim mi? Karaman Özel İdare Spor Kulübü'nün şampiyonları Metin Karaca, Hasari Köse, Nuhali Eğilmez, Muhammed Öz, Samet Can Karasu, Barış Bıyıklı, Hakan Gül, Selim Akyayla, Muhammed Ali Arslan, Barış Şimşek, Ahmet Tezcan ve Mustafa Taşpınar, antrenörse Aziz Hopyar. Aziz Hopyar ve öğrencileri şu anda madalyalarına kavuşuyor ki turnuvanın zaten en değerli oyuncusu da Karaman'dan tecrübeli isim Metin Karaca'ydı. Şu anda artık Karaman kupasına kavuşmayı bekliyor. Kupalarını almasının ardından bizler de bu anı bekliyoruz. Şimdi Karaman İl Özel İdare takımına kupalarını vermek üzere Türkiye Voleybol Federasyonu Başkan Vekili Sayın Alper Sedat Aslantaş geldi. Bir bir oyuncuları tebrik etti. Ardından da kaptan Metin Karaca önderliğinde bu kupa havaya kalkacak. Bir kez daha Karaman İl Özel İdare takımını kutluyoruz. 2024-2025 sezonu OTURARAK voleybol Süper Ligi'nin şampiyonu oldular. Ve şimdi büyük bir gururla, büyük bir sevinçle de kupayı kaldırdılar. Ankara'da, başkentte şampiyonluğu yaşadılar. Biz bir kez daha tüm takımı ve Aziz Hopyar'ı kutluyoruz. Buradan kayıpsız şekilde gidip kupayı kaldırmayı başardılar. Tüm takımların emeklerine sağlık öncelikle. Burada hakemlerden federasyonda çalışanlara ve biz yayın ekibine büyük bir kolaylık aslında tüm ekip olarak sağladık. Ve ardından da bugün son güne kupa törenine doğru adım attık. Metin Karaca'yı şu anda ekranda görüyorsunuz. Büyük bir gururla tabii. Kaptanın ellerinde kupa. İlk pozu o verdi kadrajlara.
Takım olarak da poz verecekler. Bizler de ardından yayınımızı toparlayacağız. Şöyle bir kez daha özetleyelim. 2024-2025 sezonunda Oturarak Voleybol Süper Ligi'nin en değerli oyuncusu Karaman İl Özel İdare'den Metin Karaca seçildi. Şampiyon Karaman İl Özel İdare takımı oldu. İkinci Adana Ay Yıldız ve üçüncü ise Zonguldak Karadeniz Ereğli takımı oldu. Düşense Bolu Ata Mirası ve 2024-2025 sezonu Oturarak Voleybol Ligi son buldu. Bizlerse bu süreçte şu anda ekranlarınızda Karaman İl Özel İdare takımını görürken ekibimden de bahsetmek istiyorum. Bizler toplam 2 günde playoff ve şampiyonluk bölümünde anlatımlarda ben Elif Ünal sizlere eşlik ettim. Kamerada Yalçın Kılıç, Deniz Sarıgil, rejide ise Bülent Atlas ve Rümeysa Atlas vardı. Tüm ekip arkadaşlarım adına öncelikle sizlere teşekkür ediyorum. Bizler 2 gün boyunca sizlere en iyi şekilde yayınları aktarmaya çalıştık. Şu anda sizler de görüyorsunuz Muhammed ailesiyle birlikte kupanın sevincini paylaşıyor. Bizler de daha nice mutlu, huzurlu ve aynı zamanda fair play çerçevesinde voleybolda güzel yayınlar geçirmeyi temenni ediyoruz. Herkese mutlu akşamlar diliyorum sevgili izleyenler. Voleybolla kalın, hoşça kalın.